Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk video serimize bu şekilde başlıyor olacağız diye düşünüyorum. Bilenler bilir, ben bilmeyenler için anlatayım. Network Traders Community isimli bir grup kurduk. Bu grupta neler yapıyoruz? Öncelikle piyasada, dünyada, Türkiye'de ne gibi haberler var, ne gibi gelişmeler var. Bunları birbirimizle paylaşıyoruz. Birbirimizin piyasa hakkındaki farkındalığını yükseltmeye çalışıyoruz. İkinci olarak da birçok ürünün fiyat analizini yaparak hem teknik anlamda hem de temel anlamda birçok analizde bulunarak birbirimizin trading yeteneklerini geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü inanıyoruz ki Türkiye'de birçok insan bunu yanlış yapıyor. Bunu yanlış yaptığını düşünmemizin sebebi de insanların bundan para kaybetmesi. Bizim yapmak istediğimiz şey ise bir Twitter hesabının paylaştığı sinyale bakmadan, bir komşusunun ona şunu al, şunu sat demesini beklemeden isteyen kişileri kendisini geliştirerek geliştirmesine yardımcı olmak aslında. Bu sayede yani bu tabii ki de bir haftada, bir ayda olacak bir şey değil. Zamanla olacak bir şey. Farkındalığımızı artırarak olacak bir şey. Geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi ve bunun yurt dışından birçok kaynaktan, birçok bilen kişilerden yardım alarak birçok yurt dışında eğitim görmüş arkadaşlarımızın sayesinde bunu yapmaya çalışıyoruz. Aşağıda da Discord kanalımızın linki var. Akşamları chatlerde sohbet ediyoruz. Olan bir arkadaşımız bir işleme girdiyse ya da bir yatırım yapmayı düşünüyorsa onunla ilgili tavsiyeler veriyoruz. Bu ilk eğitimde de öncelikle bir finansal piyasalar, bu finansal marketler tam olarak ne? İnsanlar bu fiyatları nasıl analiz ediyorlar? Nasıl fiyatların yükseleceğini, alçalacağını düşünüyorlar? Ve bunun yanında trading psychology dediğimiz hani trade psikolojisine bir giriş yapmış olacağız. Aynı zamanda da risk yönetiminin aslında ne kadar önemli olduğunu, çok küçük farklılıklarla karlılığımızı nasıl arttırabileceğimizi gösteriyor olacağız. Tekrardan söyleyeyim, yani bu sayfada, bu grupta hiçbir zaman şu konuşulmayacak. Aa, şu hisse, şu kağıt, şu coin, şu ürün altın olur, gümüş olur. İşte buradan 5x yapacak, en az 40x yapmasını bekliyorum. Aslında bunlar gerçekte olan şeyler değil, hepiniz biliyorsunuzdur. Gerçekte derken yani spekülasyona dayalı şeyler olduğu için bizim amacımız biraz daha tutarlı bir şekilde hani yavaş yavaş üstüne koyup başarılı bir şekilde uzun seneler bu işlemi yapabilmek ve başkalarına muhtaç kalmadan bunu yapmanıza yardımcı olmak diyelim. <clears throat> Bir eski Osmanlı bir şey vardır. Belki bilenler bilir. Bir kitabı iyi anlamak için, bir konuyu iyi anlamak için ilk ve son kısmı çok iyi anlamak gerekir. Orta kısmı anlamasanız bile ilk ve son kısmı iyi anladıysanız orta kısmı çok daha kolay anlarsınız. Sonrasında çok daha rahat öğrenirsiniz. Basit gibi gözükse de ilk kısımda önemli şeylerden bahsediyor olacağız. Şöyle başlayalım. Piyasada fiyatlar için birçok analiz çeşidi var. Bunları şöyle sıralandırabiliriz. Temel analiz ve çeşitleri, makroekonomik veriler, kantitatif analizler, davranışsal analizler ve teknik analiz. Temel analiz genelde orta ve uzun vadeler için kullanışlı. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki ben Türkiye'de işlerin bundan sonra iyiye gideceğini düşünüyorum. Çok böyle üstüne çok düşünmeden söylediğim bir şey ama bu mesela bir temel analiz orta ve uzun vade için. Hani bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra, belki 6 ay sonra yorumladığım, 6 ay sonrası için yorumladığım şeyler. İkincisi makroekonomik veriler. Bunlara işte ülkelerin açıkladığı ya da Türkiye İstatistik Kurumu'nun mesela açıkladığı veriler olarak düşünebiliriz. Örneğin Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi, bütün ülkelerin enflasyon verileri ve bunların açıklandığı an piyasada oluşan ani tepkiler. Birazdan bunun üzerine örnekler de göstereceğiz. 3. Kantitatif analizler. Bu birçok algoritmanın yaptığı işler olarak düşünebiliriz bunu. Bu kara kutu black box sistemi de bazı yurt dışındaki hedge fonların kullandığı analizler, algoritmik traderlar diyebiliriz buna. Davranışsal analizler işte spekülasyon ve uzun vadeli yatırımcıların daha çok düşündüğü şeyler. Şöyle düşünebiliriz bunu da. Yani insanların çok karamsar olması bir ürün hakkında fiyatları daha da düşürebilir gibi düşünebiliriz. Teknik analizde geçmiş fiyatların ve fiyat hareketlerinin incelenerek geleceğe dair tahminlerde bulunma ya da işleme girme diyebiliriz. Şimdi bu makroekonomik veriler üzerinden devam ediyoruz. Bütün ülkeler belli zamanlarda makro verilerini açıklarlar ve bunların tarihleri önceden bellidir. Birazdan bunlara nasıl bakabileceğiz, neler olduğunu nasıl anlayabileceğiz üzerine devam edeceğiz. Aslında üç çeşit veri etkisi vardır. Bunlara giriş yapmadan önce yüksek volatilite, orta düzey volatilite, düşük volatilite. Volatilite dediğimizde fiyat hareketlerinin hızlanması. Yani yüksek volatiliteye şöyle örnek vereyim. Mesela dolar TL'nin bir günde 8'den 8.5'a bir anda ya da 8'den 8.30'a ya da altının, gram altının diyelim 500'den 530'lara bir anlık oluşan bir fiyat hareketine yüksek volatilite diyoruz. Orta düzeyde biraz daha az haber etkisinin biraz daha az olduğu haber çeşidi diyoruz. Bunların tabii ki de bizim bilmemiz gereken hangi veri ne zaman açıklanacağı birazdan söyleyeceğim. Bunları nasıl takip edeceğimiz. Bu yanda gördüğünüz yerde de Birçok veri çeşitleri var. Faiz, işsizlik verisi, büyüme, yani gayri safi yurt içi hasıla, GDP İngilizcesi, enflasyon verisi, perakende satışlar, üretim verisi ve hissiyat verisi. Devam edelim. Makro veri kaynakları, birçok ekonomik takvim sitesi var aslında. Bu dört tanesini kullanabilirsiniz. Ben aktif olarak mesela FX Street ile Investing.com'u kullanıyorum. Investing.com Türkçe kısmı da var. Göstereceğim bunu. Daha önce geçmiş makro verilerin takibi için, kıyaslanması için tradingeconomics.com'u kullanabilirsiniz. Haber takibi için de hani o an ne oluyor ya da kim hangi konuşmacı nasıl bir konuşma yapıyor gibi şeyleri bence en güzel kaynaklardan birisi Twitter. Birçok haber sitesini, haber sayfasını takip ettiğinizde zaten paylaşıyor olacaklar. Daha sonra tüm dünyada kullanılan Bloomberg, Reuters, Türkiye'de de Bloomberg HT'de kullanabilirsiniz. Birçok şey. Katılan birçok yorumcu güncel piyasayla ilgili yorumlarında bulunuyor vesaire. Bu verileri öncelik sırasına göre ayırdım ben. Şimdi birinci kat verileri de dediğimiz yani en önemli veriler aslında bunlar. Birincisi Merkez Bankası faiz kararları ve merkez bankalarının konuşmacıları. Yani faiz kararı bir ülke için en önemli veri aslında. Çünkü hem yurt içindeki yatırımcılar hem de yurt dışındaki yatırımcıların o ülkeden alacakları reel faiz, yani gerçek ceplerine koyacakları gerçek para hakkındaki kararlar bir yatırımcının ülkeye para getirip getirmemesinde etkili olur. Daha sonra büyüme verisi, işsizlik, enflasyon, imalat endeksi, endüstriyel ulaşım. Endüstriyel ulaşımı şöyle düşünebiliriz. Yani bir ülkedeki eğer ulaşım verileri iyi ise o ülkede ticaret biraz daha hızlı ya da daha sağlıklı bir şekilde devam ediyor olarak yorumlayabiliriz. Tüketici güveni ve perakende satışlar olarak bunları sıralayabiliriz. İşte ikinci kat verileri, bunları biraz daha hani orta ya da düşük volatiliteye etkisi olan veriler olarak düşünebiliriz. Örneğin ev satışları verisi ya da kişisel tüketim verileri, ZEW, IFO, Michigan anketi. ZEW ve IFO Almanya'nın bir anketi, Michigan'da Amerika'nın bir anketi, ABD'nin. Bunlar hissiyat verileri şu demek, mesela ZEW'de birçok farklı sektördeki şirket yöneticilerinin, işte CEO'ların, bazı işte üniversite hocalarının ekonomiyle ilgili hissiyatlarını, beklentilerini soruyorlar. O insanlar bir ankete göre cevap veriyor ve bunu yayınlıyorlar. İşte mortgage başvuruları, eğer şöyle düşünelim, eğer bir ülkede ABD'de mesela mortgage başvuruları artıyorsa ev satışları demek ki artıyor. Ev satışlarının artması demek işte üretim demek ki artıyor. Evle ilgili olan endüstriler demek ki artıyor diye yorumlayabiliriz.
Örneğin bir makro veri örneği üzerinden konuşalım. Bu Investing'deki aldığım, investing.com'dan aldım. Gördüğünüz gibi Türkçe. Burada saatler yazıyor. Burada ilgili döviz etkisi olan parite yazıyor. Önem derecesi yazıyor. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Mesela bu verinin açıklandığı an piyasada yüksek volatilite olmasını bekleyebiliriz. Burada mesela örneğin Philadelphia Fed İmalat Endeksi Mayıs ayının kapsayan bir veriymiş bu. Beklenti 43'müş ama beklentiden bile daha düşük açıklanmış, 31,5. Bu mesela ABD dolarına olan güveni sarsacağından dolayı doların değer kaybetmesine sebep olabilecek bir veri örneği. Başka bir örnekte ABD'de 2015'te açıklanan tarım dışı istihdam verisi beklenti 203 binmiş, açıklanan 142 bin, yani beklentinin altında bir istihdam yapılmış. Bu ne demek? Demek ki ekonomi tahmin edilenden daha yavaş ilerliyor. İşte şirketler yeni insanları işe almıyorlar. Demek ki buradan işte karlılıkları azalıyor. İşte gidişat kötü gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir karamsar bir hava sarıyor etrafı ve bu da zaten fiyatları anında yansıyor. Şimdi bizim en çok ne derler, en çok duyduğumuz işte bu teknik ve temel analizin gerçek farkını aslında biraz da bahsetmek istiyorum burada. Temel analizde biz bir ürünün, bir şeyin gerçek değerini bulmaya çalışıyoruz. Yani intrinsic value deniyor buna. Şöyle örnek verelim. Bitcoin diyelim ki 50 bin dolar. Gerçekten 50 bin dolar mı Bitcoin'in değeri? Kimi insanlar 100 bin olacak bu diyor. Kimisi 40 bin diyor. Kimisi bunun değeri diyor 1000 dolardır diyor. Temel analiz bu gerçek değeri bulmaya yönelik olan çalışmalar. Bunun içinde nasıl çalışıyor insanlar? Birçok şeyi hesaba katmaları gerekiyor haliyle. Örneğin Bitcoin için örnek gösterelim. Yani insanların Bitcoin alması için işte diğer yatırım araçlarına göre daha iyi olması beklenir. Bitcoin'in gerçek ülkenin verdiği faizden, Amerika diyelim, daha iyi bir getiri sağlaması gerekir. Birçok insanın buna kullanıyor olması gerekir. Bu tarz gerçek şeyler üzerinden düşünüyor. Teknik analizde de bu fiyatlar değiştiğinin herhangi bir sebebini bilmesine gerek yok adamın. Sadece bu oluşturulan verilerin, açıklanan verilerin fiyat değişiminin nasıl bir etkisi var? Örneğin şunu düşünüyorlar. Az önceki örnekte ABD tarım dışı istihdam verisi beklenenden düşük gelirse bunun fiyatı düşecek. Bu kadar. Şunu hesaplamıyorlar. ABD tarım dışı verisi ne kadar düşük gelirse fiyat ne kadar düşer, bunu hesaplamıyorlar. Bu yüzden de sebebini bilmelerine gerek yok. Sadece etkilerini görmek istiyorlar. İşte birçok insan zaten temel ve teknik analizi beraber kullanıyor.
Şu burada önemli bir kısma geldik. Fiyatlar sık sık market verilerine öncelik eder. Yani bu hep duyduğumuz şey, işte fiyat takip eder, ondan sonra veri takip eder ve haberler fiyatlanmıştır. Hani bütün her şey fiyatın içine dahil edilmiştir diye bir algı var. Bu şu demek, örneğin bir şirket hissede mesela karlılık açıklanıyor ama zaten şirketle ilgili olan beklentiler onun karlılık açıklayacağı üzerine olduğu için, başka bir örnek, şirket temettü dağıtacak. Aa, ben son gün alayım da temettüsünü alayım. Tamam ama birçok insan zaten bunu düşündüğü için elindekileri satmaya çalışıyorlar. Ya da fiyat yükseldiyse zaten temettü dağıtılacağı için o temettünün değeri fiyatın içine zaten dahil edilmiştir. Bunu gösteriyor. Şimdi bir örnek göstereceğim. Bizdeki BIST 100 gibi Brezilya'nın endeksi de Bovespa endeksi. Bu 2016 senesinde Moody's Brezilya'nın notunu A'dan BA2'ye indirdi. Şu demek bu, yani yatırım yapılabilir seviyesinden negatife çekti Bovespa Brezilya'nın değerini. Peki şu açıklandığı günden sonra Brezilya endeksi hiç bu kadar düşük değer görmedi. Yani Moody's açıkladı ve fiyatlar yükselmeye başladı. Şimdi düşünüyoruz ya bu Moody's negatif açık, yani kötü bir şey söyledi Brezilya için ama fiyatlar yükselmeye başlamış. Bu nasıl olabilir? Bunun cevabı şu, özellikle 2015'in Mayıs aylarından 2016'nın sonlarına kadar olan harekette gizli. Birçok insan zaten Moody's notu indirecek, işler kötü gidiyor, Moody's işte yatırımcı gelmeyecek bu haberden sonra diye elindekileri zaten sattı. Ama Moody's bunu açıkladıktan sonra bundan sonra artık daha da kötü bir not açıklamaz Brezilya için diye insanlar bunu almaya başladı. Yani söylentiyi satın aldılar, haberi sattılar. Başka bir örnek. 2017 senesinde Fransa seçimlerinde Macron aday oldu. Daha sonra Cumhurbaşkanı oldu. Burada mesela <clears throat> Euro dolar yukarıya geldi. Bu ilk seçim Nisan ayında. Daha sonraki Mayıs ayında ikinci tur seçimi yapıldı. <clears throat> İkinci tur seçiminde zaten şu gördüğünüz yerde Macron'un zaten geleceğini düşünüyordu insanlar ve Euro'yu yukarı taşıdılar. Euro burada 1.10 seviyelerine geldi. Seçim günü Macron açıklandıktan sonra, yani Macron seçimi kazandı, Cumhurbaşkanlığı ilan edildi artık official olarak. Euro dolar aşağıya geldi. Bunun sebebi öncesinde insanlar satın aldı. Daha sonrasında ön sezileriyle satın aldı. Daha sonrasında da kesinleştikten sonra sattılar. Gördüğünüz gibi bundan sonra hep aşağıya geldi fiyat.
Bundan sonra biraz da psikoloji kısmına giriş yapıyoruz. Şimdi piyasaları davranış yönlendirir. Sizin ne kadar iyi bir stratejiniz olursa olsun, bunu zaten siz de birçok defa yaşamışsınızdır. Duygularınıza hakim olamazsınız, başarılı olamazsınız. Bu tabii ki de bir günde olacak bir şey değil. Ama hani biz kendimizi tanıyarak, özellikle insan davranışını ve trading'in psikolojisini anlayarak elde ettiğimiz karları ciddi ölçüde arttırabiliriz. Çünkü bilmemiz gerekir ki kitle psikolojisini anlamak, ekonomiyi anlamaktan daha önemlidir. Çünkü piyasaların yukarı gitmesi, aşağı gitmesi, yatay yapması, her şey insanların yaptığı bir şey. Bu yüzden biz bu kitleyi, bunu yapan insanların aslında psikolojisini anlamamız gerekir. Jack Schwager, bu piyasa sihirbazları kitabının yazarı, piyasalar insan doğasını yansıtır ve insan doğası asla değişmez. 100 yıl önce olan şeyler piyasada hala devam ediyor. 200 yıl sonra olacak şeyler de hala bugünkü gibi devam edecek. Nereden biliyoruz? Örnek. Şimdi Isaac Newton'ı biliyorsunuzdur. Birçok bilim adamıyla kıyaslanabilir. Ama bence, sadece bence de değil, birçok bu işten anlayan insanlar diyelim. Isaac Newton dünyanın en büyük bilim adamı olarak kabul edilir. Stephen Hawking'den de Einstein'dan da yani daha yüksek birisi olarak kabul edilebilir bu mecrada. Şimdi bu adam 1719-1720 senesinde İngiltere'de South West Sea Company diye, işte Güney Deniz Şirketi diye bir şey çıkıyor ortaya. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Biraz Ponzi olan bir şey. Öncelikle bir işte Newton buralardan bir giriş yapıyor parasıyla. Sonra parası ikiye katlanıyor. Çıkıyor. İkiye katlandıktan sonra seviniyor. Diyor ki lan çok güzel para kazandım. Paramı ikiye katladım diyor. Newton çıktıktan sonra hani insanlar almaya devam ediyor ve Newton zamanında satmayanlar hani inanılmaz artık 3x'lere, 4x'lere geliyor insanların yaptığı karlar. Newton diyor ki aa diyor, insanlar para kazanıyor, tekrar alıyor. Bu sefer sattıklarını, yani 200'den alıp 400 civarında sattıklarını 700'den geri alıyor. Tabii çok geçmeden insanların hemen güveni gidiyor buna. Ve insanlar bir anda hızlı yükselişin düşüşü de hızlı olur mantığıyla bir anda çöküyor ve çok büyük zararla hisselerini satmak zorunda kalıyor. Ondan sonra şu sözü söylüyor Newton. Evrenin hareketlerini anlayabilirim ama insanın hareketlerini anlayamam. Yani Newton bile bu işten zarar ediyor. Başka. Draghi, şu an İtalya Cumhurbaşkanı.
2016 senesinde ECB yani Avrupa Merkez Bankası'nın başındaydı ve işte 10 Mart günü Avrupa Merkez Bankası faizleri indirdi. Bunu şuradan görebiliriz. Yaklaşık yani 5 dakikadaki düşüş bu. Daha sonra da düşüş devam ediyor. Bunu William Gross abimiz şöyle yorumluyor. Diyor ki insan doğası gereği açgözlülük ve korkunun kurbanı olduğu için piyasalar her zaman aşırı değerli ve aşırı uçlara doğru hareket eder. Çünkü bir korku sardığı zaman her yere ya da her yeri bir özgüven, bir optimistlik sardığı zaman fiyat inanılmaz yerlere gidebilir. Buradaki gibi çok büyük bir düşüş var. İnsanlar artık korkudan satmaya başlıyor. Ve Draghi konuşma yapıyor bu an. Faizleri düşürdüğünü açıklıyor. Daha sonraki olan harekete bakın lütfen. Daha sonra da şimdilik faizle ilgili tüm yapacaklarımız bu deyip hani daha başka bir faiz indirimini yapmayacağını gösteriyor. Ondan sonraki harekete bakın. Eski seviyelerinden bile daha da yükseliyor. Bir günde olan bir şey bu. Yani saatlerinizden görürseniz inanılmaz bir yükseliş var. 2-3 saat içinde. Buradaki kısımda biraz da risk yönetiminden bahsetmek istiyoruz. Risk yönetimi bizim aslında zararlarımızı ne kadar minimuma indirdiğimiz ya da zararlarımız bizi rahatsız etmeyecek seviyede tutmamız. George Soros dünyanın en büyük yatırımcılarından bir tanesi. Parasının büyük bir çoğunluğunu bu Rusya'nın bu Doğu Avrupa'daki ülkelerin Rusya'dan ayrıldıktan sonra değer kazanacağı üzerine bir yatırım yapıyor oradaki ülkelere, Doğu Avrupa'ya. Ondan sonra da çok büyük bir zenginlik, servet kazanıyor burada. Onun söylediklerinden yola çıkarsak, piyasada haklı olup olmamak önemli değildir. Önemli olan haklı olduğunda ne kadar para kazandığın, haksız olduğunda ise ne kadar para kaybettiğin önemlidir. Yani şunlara kafanızı takmayın derim. Bazı insanlar vardır. Bak ben şunu dedim, şu olacak dedim bunun fiyatı. Örnek vereyim, dolar TL'yi ben 5 iken işte demiştim bu 8'leri vurur. Ya da Bitcoin 25 binken ben demiştim bu 50 binlere gider. Ya da gram altın 400 iken ben dedim bu 450'lere gider. Hani demek çok bir şey ifade etmiyor. Bundan ne kadar para kazandığın, tam tersi durumda da ne kadar para kaybettiğin önemli. Bill Lipschutz diye bir piyasa sihirbazları, bu Jack Schwager'ın mülakat üzerine devam ediyor o kitap. Orada konuştuğu insanlardan bir tanesi şey diyor. Ben çok sık işlem açmam. Paranın orada olduğunu görene kadar beklerim. Gördüğümde ise gider ve o parayı alırım. Şunu demek istiyor aslında. Hani alacağımdan daha fazla risk almam ben. Hani piyasada zaten benim için bütün uygun ortamların oluştuğu an gelecek ve ben o zaman işleme girerim diyor. Şimdi bir tane örnek yaparak kapatmak istiyorum. Bizim iki tane trader'ımız olsun. A ve B. İkisinde de 100 bin dolar kapitali olsun. Ve ikisi de 20 tane karlı ve 20 tane zararlı işlem açmış olsun. Yani ikisi de A'da B'de 40 tane işlem açıyor.
Şimdi bu birinci adam ama her karlı işleminden %2 kazanıyor. Atıyorum 100 bin doları var. %2'si bir karlı işlem açtı. 102 bin dolar oldu. Her zararlı işleminde de %2 kaybediyor. Çok büyük bir fark yok şeyle, Trader B ile. Trader B de her karlı işleminden %3 kazanıyor. Yani 100 bin ile işleme girdiğinde 103 bine çıkıyor parası. Zararlı işlemlerinde de %1 kaybediyor. İlk baktığımız zaman Trader A işte kaybı da eşit, kazancı da eşit gibi. Yani çok büyük bir fark yok gibi geliyor aralarında ilk başta. Ve bu 40 işlemi de ilk 20 tane işlemi karlı, sonra zararlar başlasın. 20 tane işlemi zararda olsun. Bu sağdaki tabloya baktığımızda bu sol sütun A trader'ına ait. %2 kar, %2 zarar yapan. B trader'ı da karlı işlemlerinde %3, zararda %1. Bunlar da karlı işlemleri, daha sonra zararlı işlemler başlıyor. Burada da yine aynı şekilde önce karlı işlemler, daha sonra zararlı işlemler başlıyor. Bu adamın A'nın ilk %2 karında 100 bin lirası 102 bin oluyor. Daha sonra 104.040 oluyor. 148 bine kadar geliyor bu adamın karı. Daha sonra zararda işlemler hep %2 kaybediyor. Kaybediyor, kaybediyor. 40 tane işlemden sonra bu adamın cebindeki para 99 bine düşüyor. 99.200'e. B'deki adam 100 bini 103 bin oluyor. Bir %3 daha koyuyor 103 bin üstüne. 106 bin oluyor. Bir %3 daha koyuyor. 109.200 oluyor. 180'lere kadar çıkıyor. Daha sonra %1 kaybettiği için 147 bin oluyor. Şimdi ikisine de baktığımız zaman ikisi de şunu söyleyebilir. Benim işlemlerimin yarısı kârda, yarısı zararda. 20 tanesi kârda, 20 tanesi zararda, 20 tanesi kârda, 20 tanesi zararda. Ama bu B'deki adam riskini iyi yönetiyor. Yani zararlarını şunu söylüyor. Ben diyor %2 diyor zarar benim için büyük. Ben diyor %1 benim için yeterli diyor. Karlarında da A'daki adam %2 bana yeter diyor. B'deki adam %2 bana yetmez diyor. Ben diyor %3 alacağım işlemlere giriyorum sadece diyor. 40 işlem sonunda A'daki adam işlemlerin yarısını kârda kapatsa da parası azalıyor. B'deki adam parasını neredeyse parasını %47 olarak arttırıyor. Bu ne demek şimdi? Bizim hani insanların aslında söylemediği, benim de bizim de çok rahatsız olduğumuz konulardan bir tanesi. Hani risk yönetmek diye bir şey var. Bunun için insanlar üniversitede dersler veriyor, kitaplar yazıyor, konferanslar düzenliyor. Ama bizde hani saçma sapan olan inanışlar var. Örnek vereyim. <clears throat> Bir şey alıyor insanlar, fiyat düşüyor. Aa, ben biraz daha alayım diyor. Fiyat düşüyor, ben biraz daha alayım. Fiyat düşüyor, ben biraz daha alayım. Aslında zararı giderek büyüyor. Şunu söylemiyor. Yani ben zarar ettim bundan, artık daha devam etmek istemiyorum çünkü haksız çıktım. İşte bu risk yönetmektir.
Umarım bizim bu Network Traders Community'de yapmaya çalıştığımız şey amacına ulaşır ve birçok insan bu konu hakkında bilgi sahibi olur biraz daha. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce ilk giriş dersini bu şekilde anlatmaya çalıştım. Bekleriz her zaman Discord'a. Her zaman gelin, tanışalım, beraber yapalım bu işi. Çünkü bu beraber büyüyeceğimiz bir şey. Birbirimizden öğrenerek, birbirimizin işlemlerini görerek, birbirimizin hatalarından öğrenerek kendimizi geliştireceğimiz bir şey ve bu uzun bir serüven. Ulaşmak istediğimiz yer başkalarına bağlı kalmadan kendi paramızı yönetmek. Umarım bu işi bir gün yapıyor oluruz. Çok teşekkürler. Discord'da bekleniyorsunuz. Buraya da bekleniyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.